Evet. Evde ablam uyuyor. Bir. Güzel bir şaka yapacağım. Başlayalım. Evet, elimdeki malzemeleri sonra açıklarım. Evet. Şunu kaldıralım. Bunu çıkartalım. Harika. İnşallah uyanmaz. Oy. <laughs> Kolumu vurdum. Biraz gibi gel. Tamamdır. Şimdi güzel. Elimdeki malzemeler saç, sonra şapka ve gözlük. Harika. Şimdi gel. Şimdi gel bakalım. Gel bakalım. Oley, oley. Harika. Vay be. Süper model. Süper model. Harika. İşte bakın. Elimdeki malzemelerle süper olur. Harika. Güzel gözüküyor. Evet. Çok komik. Evet. Şimdi başlayalım. Evet, ben bir de.
Ne oldu? Sen mi beni korkutacaksın? Evet. Yine bu program. Kardeşim beni korkuturken onu ben korkuttum. Size çok teşekkür ederim. Evet, evde ablam uyuyor. Korkutmalara devam edecek. Bu daha bir. Sonrasında görüşürüz.